Ne dedi bu arkadaş? Pendiklileri çok seviyor ya. Fenerbahçe Pendik maçındaki faciadan sonra ya sen dedi nasıl futbolcusun dedi ya. Mert Candaş, Hakan ne Candaş? Mert Hakan Candaş. Mert Hakan Yandaş. Mert Hakan Yandaş. Sen dedi bu hareketi yapıyorsun kulübeye karşı dedi. Ellerinden böyle. Böyle yapıyor. Yani ben böyle yapıyorum ya. Görün diye o yere doğru yapıyor. Git dedi. Yiyorsa dedi bunu Trabzon'da yap dedi. Fitili attı. Fitili attı. Gerçekten fitilin yaktı. Trabzonlu, bunu dinleyen Trabzonlu taraftarlar da böyle bir havaya girdiler bir kısmı. Baba bak biz böyleyiz. Nerede böylesiniz? Bir kişiyi 10 kişi sıkıştırınca saldırmayı bilirsiniz. Böyle havaya girdik dostlarım. Sonra Erman Toroğlu da buna çanak tuttu. Dedi ki ya kardeşim sen Fenerbahçe'ye yakışmıyorsun dedi ya. Yani okuduklarımdan söylüyorum. Sen bunu dedi Trabzon'da dedi git yap bakayım yapabiliyor musun? Trabzon kulübesinin önünde dedi. Ve Trabzon Fener maçı zaten hararetli, ne olacağı belli olan, Perşembenin gelişi çarşambadan belli olan bir maçı ateşlediler. Fitilini yaktılar arkadaşlar. Bir hafta boyunca bu konuşuldu. Ve göya Pendik'i korumak için bu lafı eden bu Kütahyalı, bu da Kütahyalı soyadı ama Kütahyalı mıdır bilmiyorum yani. Kütahyalı arkadaşlardan da özür diliyorum. Soyadı Kütahyalı mıdır diye Kütahyalıların hepsine demiyorum ama bu Rasim Ozan Kütahyalı kardeş bunu git Trabzon'da falan filan derken göya Pendik'in şeyini korurken Kasımpaşa Galatasaray maçında da diyor ki Kasımpaşalı Aytaç Kara'yı kınıyorum. Fener maçlarında böyle oynamıyor. Sanki Galatasaray'a bilenmiş. Bilenmiştir. Hırs yapmış. Gönderdiler diye his yapmışlar. Ya kardeşim sana ne lan? Kim hangi maçta oynar sana ne? Seni ilgilen ne var? Sen Galatasaray'ı tutuyorsun diye Galatasaray maçlarında insanların oynamamasını, Fener maçında oynamasını istiyorsun. Göya da orada şey yapıyorsun. Ve buradan sesleniyorum Sinan'a, Abdülkerim'e.
Ahmet'e. Ya şundan program yapıyorsunuz şurada ya. Şunu konuşturuyorsun Abdülkerim ya. Ya Abdülkerim şunu konuşturuyorsun karşında ya. Laf ebesi laf. 3 Temmuz'u 3 Temmuz olaylarında mücadele vermiş de kurtarmış ülkeyi. Vay anasını ya. Ha ulan manipülasyon yapmışlar, mücadele etmişler. 3 Temmuz'a kadar gelene kadar neredeydiniz o zaman? Her gelen önüne 3 Temmuz'u atıyor. Sen 3 Temmuz'un ortaya çıkardığı adamsın. Oradan spor programlarına geçtin.